Efe. Anneciğim hadi gel, dışarıda deney yapmaya gidiyoruz.
Ya anne yine o gözlüğümü takacağım.
Anneciğim bir şey yok, merak etme, çare buldum ben. Sen yürü koş, gözlüğünü alalım. Hadi. Hadi bakalım koş, yürü yürü. Yürü yürü, bak çare süper ama bu sefer bak süper bir çare buldum, inan bana. Nerede gözlüğün? O odandaydı en son. Bak şimdi. Al bak, heh, şurada bak, gözlüğünü al. Maskeni de al. Şurada bir yerde masken var. Dışarı çıkıyoruz, maskeyi takmak zorundasın. Şunu şunu al bak. Heh, şunu al. Tamam mı? Tak maskeni.
Ama bu su geçiriyor.
Ama sen yok bir şey olmaz. Tak maskeni. Tamam oldu değil mi?
Aa, anne bu gözlükler yine bu yapıyor yanına. Bu.
Bak işte onun çaresini buldum. Gel benimle. Yürü gel, önce bir tane yara bandı bulacağız. Gel gel gel. Beğendin mi kendini? Yürü yürü, yara bandını bulacağız. Neredeydi yara bandı? Şuralarda bir yara bandı vardı. Yok buralarda yok. Gel benim odamda. Orada var mı yara bandı? Ha?
Hmm. Yok.
Burada yok. Gel benim odamda, benim odamda.
Nefes alamıyorum.
Yürü. Benim odama gidelim. Şimdi burada yara bandı vardı. Heh. Bekle bir.
İşte.
Hayır annem, orada o yara bandı değil. Heh. Şimdi bak, yara bandından çıkaralım bir tane. Bak şimdi şu yara bandını.
Çok bu yapıyor ya.
Evet biliyorum annem, biliyor musun? Normalde mesela bazı arkadaşlarının gözlükleri var. Onlar bu sıkıntıyı hep yaşıyor. Tut bakalım şuradan ucundan. Heh, sen kendine doğru çek, ben de kendime doğru. Aa olmadı. Tamam ben açtım. Tut bakalım şu ucundan. Şu beyaz yerinden tut. Tamam tut oradan annem. Çek. Bir de şuradan çek. Dur. Ha dur, dikkat et.
Aa. Nerede, nereden tutacağım?
Arkadan çek onu da. Şimdi gö heh, çek. Şimdi gözlüğü çıkar anneciğim. Bak bekle. Bak şimdi şurası var ya, şura hava almasın diye bunu buraya yapıştırıyoruz. Bakayım bana bak.
Maskenin üstünde mi?
Evet, evet masken. Bak şimdi buralardan hava almayacak. Gözlüğü tak. Nasıl? Bak uf, yap yukarıya doğru. <laughs> Olmuyor değil mi? Ya arkadaşlarımız da işte böyle yapabilir. Arkadaşlar siz de gözlük kullanıyorsanız, eğer biz deneyde kullanıyoruz bu gözlüğü.
Aa,
Siz de gözlük kullanıyorsanız şuraya bir bant yapıştırdığınız takdirde buradan hava çıkmayacağı için rahatlıkla maskenizi takabilirsiniz. Değil mi anneciğim?
nefes alamıyorum maske.
Çıkaralım. Dur. Heh, çıkart bakalım.
Ah, burnum.
Acıdı mı? Biraz acıyacak ama mesela sen şu an deney için kullanıyorsun. Düşün bazıları hiç kullanamıyor bunu annem. Böyle dışarıda çok rahatsız oluyor gözlük kullanan çocuklar. Hapşu artık. Hapşu!
Hepsi.
<laughs> Çok yaşa numaracı Efe. Hadi kalk Efe, Emir'in yanına gidelim. Yürü yürü. Koş.